Birbiri ardına devletler kuran, tarihten devletler silen milletiz. Saygıdeğer Aksaraylılar,
Yavuz girme Yavuz.
Basın mısın yavrum? Basın değilsen çekil.
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun.
Bayramınız kutlu olsun. Şöyle gelin, bu tarafa gelin. Bayramınız kutlu olsun.
Tarih sahnesinden silmek ve öz yurdu Anadolu'dan atmak isteyen düşmana hak etti dersi verdiğimiz şanlı zaferin bugün 99. Yıl dönümünü kutluyoruz. 99 yıl önce bugün 3 yıl süren onurlu bir kurtuluş mücadelesinin muhteşem bir zaferle sonuçlandığı gündür. Düşmanlar ve onun ülke içindeki işbirlikçileri tarafından yok edilmeye ve paylaşılmaya karar verilerek toprakları işgal edilmiş, ordusunun elinden silahlar alınmış, askerleri terhis edilmiş, yıllardır süren savaşlarda tüm kaynakları tükenmiş, insan gücünü kaybetmiş bir imparatorluğun yıkıntıları üzerinde bir ordu ve milli devlet yaratan Ulu Önder Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, Anadolu'daki Türk varlığına kastedenleri 30 Ağustos 1922'de tarihe gömmüştür. Anadolu'yu ebedi vatan yapmamızın 99. Yıl dönümü olan 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz, 4 gün sonra 30 Ağustos'ta kesin zaferle neticelenmiş. Bu zafer Yüce Türk Ulusu'nun bağımsızlık aşkını, Türk ordusunun kudret ve kahramanlığını muhteşem bir şekilde kaydetmiştir. Tarih boyunca hür yaşamış asil Türk milleti, Kurtuluş Savaşı'nda Ulu Önder Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm parolasıyla düşmana karşı kadını erkeği, genci ihtiyarı ile ordu millet bütünleşmesinin eşsiz bir örneğini sergilemiştir. Türk milletini mutlu sona ulaştıran bu zafer, her türlü imkansızlık ve yokluğa rağmen Türk ulusunun birlik ve beraberlik içinde neler yapabileceğini tüm dünyaya göstermiş, Türk ulusunun esir edilemez olduğunu bir kez daha dünyaya ispatlamış, Atatürk inkılaplarının temel taşı olmuş ve modern Türkiye'nin doğuşunu başlatmıştır.
Değerli Aksaraylı hemşerilerim, sevgili basın mensupları, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Anadolu'yu bize ebedi yurt kılan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. Yıl dönümünde hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aziz Türk milletinin binlerce yıllık şanlı tarihinde birbirinden kıymetli sayısız zaferler vardır. Ancak bunlardan bazıları milletimizin mukadderatını belirlediği için bir savaştan, bir zaferden öte daha derin anlamlar ifade eder. İşte 30 Ağustos Zafer Bayramı bunlardan birisidir. Anadolu Türk tarihi 1071 yılında 1 Ağustos günü başlar. 26 Ağustos Malazgirt Sultan Alparslan. Asırlar boyunca devam eden fetihler ve üç kıtada süren hükümdarlığımız sona ermeye başladığında bizi Anadolu'dan söküp atmak isteyenlere yine 1 Ağustos günü Türk milleti cevap vermiştir. 26 Ağustos Afyonkarahisar Mustafa Kemal Atatürk. İster buna tevafuk deyin, ister tesadüf. Anadolu'nun kaderi 1 Ağustos ayında yazılmıştır. Çanakkale ve Sakarya Meydan Muharebeleri kahraman Türk ordusu tarafından büyük taarruz ile taçlandırılmıştır. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emri bu savaşta verilmiş ve Anadolu işgal güçlerinden tamamen temizlenmiştir. Zaferin büyüklüğünü ve önemini bizzat onu yöneten ve kazanan Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk şu ifadelerle dile getirmiştir. Hiç şüphe edilmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri burada atıldı. Ebedi hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçuşan şehit ruhları, devlet ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır. Bizler de bu vesileyle Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, şükranla, minnetle yad ediyoruz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin diyor. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Kul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kanmış, terim fetihse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Bir sen söyle, söz senin. Dumlupınar zaferi. Zaferi zaferle tat, çalış hiç kalma geri. İl İdare Mahkemesi Başkanı, Rektör ve Baro Başkanı. Vali Yardımcıları.